Yayınıma hoş geldiniz. Selamun Aleyküm değerli izleyenlerim. Evet, Türkiye'nin önemli ve kuvvetli bir hamlesi gerçekten kurmay zeka barındırıyor. Rusya kapalı kapılar arkasında Türk SİHA'larını istemeye başladı ve Amerika telaşlandı. Yayınımıza geçeceğiz. Lütfen çayınızı ve kahvenizi yanınızda tutun. Lütfen sırtınızı yaslayın ve yayınımıza başlıyoruz. Ayrıca bu yayına bir beğeni atmayı unutmayın değerli izleyenler. Si-, e, savaşın tarihini yeniden yazıyoruz. Savaş doktrininde görünmeyen asıl hayalet uçak diye övünenlere sesleniyoruz. Asıl hayalet uçakları biz yaptık. Göremiyorsunuz. Bu arada bir haber vereyim. Bilindiği gibi Türkiye bir NATO üyesi ülke. Bazı sorular geliyor. Pantsir hava savunma sistemlerini SİHA'lar elledi. Yaptık, elledik. Patriot'ları ve SAMP-T'ler daha ellenmedi dedi. Ben de sabredin dedim. Biz NATO üyesi, NATO üyesiyiz ve bu yüzden daha Patriot'lara siftah çekmedik. Ama SİHA'larımızın Patriot'ları tam da tepelerinden nasıl avlayacağı şimdiden bu görünmez uçaklarımızda gizli. Radar mı dersiniz, kullandığımız alaşımlar mı dersiniz veya başka bir şey mi? Gerçekten Rusya'nın durduramadığı SİHA'larımızı Amerika hiç durduramaz. Bildiğiniz üzere Batı Trakya'ya pineklediler. Amerika Birleşik Devletleri sayısız deniz, hava ve kara üssü kurdu. Batı Trakya'ya da önemli sayıda zırhlı araç, saldırı helikopteri ve tank getirtti. Şimdi bunları Türkiye adım adım izleniyor ve Türkiye gerçekten bunlara bir harekat yapmış olsa tuz buz edecek nitelikte. Çünkü bu bölgede Türkiye'yi iyice kızdıran gelişmeler yaşanıyor. Öyle böyle derken Amerika Birleşik Devletleri bildiğiniz gibi S dört yüz alan Hindistan'a yaptırım yapmamayı tercih etti. S dört yüzler Hindistan'a teslim etti, Amerika'dan gık yok. Bunların derdi başka. Bunların derdi Türkiye. Bildiğiniz gibi Rus sistemlerini Hindistan gibi bir müttefikten almasına katsa yaptırımları uygulayacaklarına dönük yuvarlak kelimeler kullanıyorlardı. Ne oldu? Muaf tuttular. Yani işin özü Türkiye ile kasıtlı. İşin özü Türkiye'ye karşı bir koz olarak kullandıkları ortaya çıktı. Hiç de utanmadan ve gevelemeden bunu inkar edemiyorlar. Yunanistan'ın Rafale uçaklarını Fransa'dan teslim almaya başlayacak olması, bir kısmının yakın zamanda gelecek olması ve bunun yanında bir de Yunanistan'ın fırkateyn talebinin iki bin yirmi beşte gerçekleşecek olması Yunanistan'ın küçük savunma atakları Türkiye karşısında.
Türkiye'nin ürettiği yerli silah sanayi ve yeni enstrümanlar karşısında Yunanistan sadece kendisini tatmin etmeye çalışıyor. Çünkü Türkiye Rafale uçaklarını Katar ve benzer ülkeler dolayısıyla hem teknolojisine hem de bu konudaki mukavemete şahit olacak. Ayrıca Katar'la yaptığı anlaşmalar çerçevesinde bu uçakları kendi savunmasında kullanma ihtimali bile önümüzdeki dönemler çok güçlü. Katar ve Türkiye arasında askeri işbirliği maksimum düzeyde. Şimdi burayı geçelim. Amerika daha da ileri giderek özellikle Türkiye'yi kızdıran yepyeni bir adım atmaya hazırlanıyor. Yunanistan'a evet F otuz beşlerin satılması gerçekleşirse ve Yunanistan F otuz beşlere ulaşırsa tabii ki Türkiye'nin A B C E planları var. Türkiye buna karşı yeni saldırı füzeleri, yeni evet savaş uçağı geliştirme projesindeki insansız hava araçlarını ve her türlü enstrümanlı baskın araç olarak kullanacak. Özellikle F otuz beşlerin belli bir nebze Türkiye'ye yaklaştığı tespit edildiğinde Türkiye buna karşı müdahale hakkını ve özellikle adımlarını saklı tutacak. Ama size önemli bir konudan bahsedeceğim. Özellikle Rusya'nın bizim SİHA'larımıza kavuştuğunda Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm savunma hatlarını ve hava savunma sistemlerini imha etme gücü bulunuyor. Eğer alırsa. Rusya'nın bizden SİHA almanın eşiğinde olduğunu söyleyenler hiç de az değil. İşte böyle bir durumda Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'ne sen benim en büyük hasmıma ve sınırda bana düşmanca tavır sergileyene, benim bana satmadığın uçakları bir de ona teslim edersen ve bu konuda gerçekten düşmanlık adımını güneydeki terör örgütünü beslediği gibi Yunan'a da böyle bir adım atıp bize karşı kışkırtırsan Türkiye olarak tabii ki SİHA'ları Rusya'ya satarız hamlesi gelebilecek. Bu konuya inananların sayısı oldukça fazla. Özellikle Etiyopya'nın, evet Etiyopya'nın ayrılıkçı Tigray güçlerine karşı Amerika Birleşik Devletleri ve Mısır destekli ayrılıkçı bu terör örgütüne karşı Etiyopya hükümetinin kazandığı başarı da şu. Avrupa ve Batı basını da şöyle geçiyor. Gökten bir yardım geldi ve kurtulduk demiş Etiyopya. Aynen öyle söylüyorlar. Gökten yardım gelip kurtulan sadece onlar değil ki. Libya kurtulmadı mı? Suriye'deki mazlumlar kurtulmadı mı? Yani nasıl anlatalım? Bu konuda gerçekten tarih yazıyor SİHA'lar. Hele hele Karabağ kurtulmadı mı? Bu müthiş adım atılmadı mı? Gerçekten de öyle. Türkiye hiç gözünü kırpmadan Yunanistan'a F otuz beş satmak isteyen ve bunu da hayata geçiren Yunanistan'a karşı kesinlikle evet ve Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı jet bir yanıt verecektir ve geliştirdiği tüm SİHA'lardan Rusya'nın faydalanımına sunma ihtimali yüksektir. Bu da Rusya'nın gerçekten Amerika Birleşik Devletleri karşısında çok kuvvetli bir kuvvet çarpanına ulaşacağı açıktır. Buradan ilan ediyorum, Türkiye'nin SİHA'ları dünyada operasyonel anlamda, savaş ortamında en güçlü ve en etkili yıkıcı sonuçlar ortaya çıkaran muhteşem mucizevi silahlardır.
Bu tabii ki Rusya tarafından ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından bilinmekte. Gerçekten ileriki dönemlerde savaşlarda artık seyri değiştiren, savaşın ve konvansiyonel savaşın gövdesini temsil eden kuvvetli bir araç olacaklar. Özellikle zırhlı araçların, tankların ve diğer araçların tarihe gömüldüğü, iyice pasifize olduğu bir döneme geçeceğiz. Özellikle Batı Trakya'daki Amerika Birleşik Devletleri güçlerinin SİHA'larımız tarafından ne hale getirileceğini de az çok tahmin edersiniz. Özellikle Ermenistan'ın birçok bölgesinde yaşadığı hezimet, bunun yanında Türkiye'nin darbeci Amerika ve İsrail destekli Hafter'i ve Rusya destekli Hafter'i nasıl oralarda perişan ettiğini de görmüş olduk. Dünya buna şahit. SİHA'lar, yeni gelen akıncılar, Aksungular ve insansız jetler niteliğindeki SİHA'larla destanlar yazacağız. T C G Anadolu bu sene evet göreve başlıyor ve onun üstündeki SİHA'larımızla sınır ötesi harekatlar içinde gün sayacağız. İnanıl, inanılmaz bir adım ve inanılmaz bir ivme. Hele hele ki özellikle yetmiş ve yüz kilometre arasındaki bir hava savunma sistemi, bunun yanında yeni geliştireceğimiz yüz elli kilometreye iki yüz kilometreye kadar olan siper hava savunma sistemi ve bunun yanında SİHA'lar ve ardı ardına geliştirdiğimiz zırhlı otomatik kara araçları ve insansız kara araçları ve insansız deniz savaş araçları ULAKlar, daha sayabileceğimiz birçok elektronik harp silahları, dünyada küresellikte, askerilikte sonuç alıcı ve sahadaki kuralları ve oyunun ve savaşın seyrini değiştirecek kuvvetli aparatları Türkiye en ön safta kullanıyor. Yakın dönemde ve çevresindeki ateş çemberi olan bölgelerde hem terörle mücadele hem de ordularla savaşımda Türkiye büyük bir deneyim sahibi. Bundan sonraki süreçte eksikliklerini hızlı bir şekilde tamamlayan ve kuvvetli bir şekilde kendini çelikleştiren Türk ordusu, şanlı ordumuz destan yazmaya devam edecek. İşte su, evet F otuz beşi Yunan'a satarsan bunun karşılığında Türkiye'nin modern SİHA'larını Rusya'nın elinde görürsün Amerika. Yani etme bulma diyoruz Biden, etme bulma. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.